Demo ekrana hoş geldiniz. Artık hemen hemen herkes yıl dönümü, içerik üretimi, sosyal medya paylaşımı derken video düzenleme ile ilgilenmeye başladı. İşte sizler için Android ve iOS'larda kullanabileceğiniz tamamen filigransız, ücretsiz video düzenleme uygulamaları. İlk uygulamamız yalnızca Android'lerde bulunan YouCut. YouCut ile filigransız çıktı alabiliyoruz. Premium bileşenlere ulaşamasak da bir videoyu düzenlemek için gerekli her şeye sahip oluyoruz. Öncelikle programın gayet stabil çalıştığını söylemek gerekiyor. Kendisine ait bir müzik ve ses efekti kütüphanesi bulunmakta. Ücretsiz sürümünde yeterli sayıda filtre ve glitch gibi popüler efektleri olduğunu görüyoruz. Son dönemde sıkça kullandığımız video çıkartmaları ve bunların animasyonlaştırılması da da sağlanmış. Bu videoda programları kullanım amaçlarına göre sıralamayı tercih ettik. Bu program hazır şablonlar konusunda eksik olsa da istediğiniz şekilde orta düzeyde düzenleme yapabilmeniz için gerekli her şeyi bünyesinde barındırıyor. Biten projelerinizi de hızlı şekilde sosyal medyalarınızda paylaşabiliyorsunuz. İkinci uygulamamız iOS'lar için. Herkesin bildiği iMovie'den bahsediyoruz. Kesinlikle en iyi ücretsiz iOS uygulaması. Pratik kullanımının yanında yıllar içinde güncellemeler aldı. Geçtiğimiz Ekim'de H D R özelliğini ekledi. Bilmeyenler için H D R, yüksek dinamik aralık anlamına geliyor. Normal bir görüntü ile H D R'lı görüntü karşılaştırmalarını inceleyebilirsiniz. Bu teknoloji renkleri daha gerçekçi hale getiriyor. Daha yeni proje oluştururken kendi filminizi oluşturmanızı veya şablonlardan jenerikler oluşturmanız sağlanıyor. Temel işlemlerin yanı sıra geniş yazı efekti ve tema kütüphanesi hizmetinizde. Ayrıca iMovie'nin dört K video düzenleme gibi bir artısı var ve iCloud entegrasyonu sayesinde videolarınızı, fotoğraflarınızı, müziklerinizi ve düzenlemelerinizi bir bütün halinde görebilir ve kullanabilirsiniz. Dolayısıyla iOS'taki ince iş uygulamamız iMovie. Sırada YouCut'tan da pratik bir Android uygulaması var. InShot dört nokta sekiz puanla sevildiğini gösteren bir Android uygulaması. İçinde hazır ve güncele gören değişen çıkartmalar bulunuyor. Mesela bunlardan biri son zamanlarda Instagram'da gördüğümüz öküz yılı çıkartmaları. Örneğin buradaki on altı çıkartmayı reklam izleyerek kullanabiliyorsunuz. Aslında InShot filigran kaldırma gibi işlemleri de reklam izleterek yapıyor ve böylece ücretsiz sürüme kendince çözüm getiriyor.
InShot tuvalinizi en başta soruyor. Ayrıca diğer programlardan farklı olarak resimli ve kısa videolu yapmak yerine geçiş efektlerini açıklayıcı ve sade ikonlarla belirtiyor. Gene birçok uygulama gibi birçok müzik ve ses dosyasına sahip. Ancak çıkartma ve GIF açısından birçok uygulamada bulunmayan bir arşive sahip. Son olarak kare dondurma özelliğini beğendiğimizi aktaralım. InShot'ı popüler tarzda videolar hazırlamak için kullanabilirsiniz. Bu noktadan itibaren yukarıdaki gelişmiş uygulamalara ek olarak Android ve iOS için hızlı video hikayeleri oluşturma ve düzenleme uygulamalarına bakalım. Önce iOS'a bakalım. Apple Clips uygulaması ile iMovie kadar ayrıntılara girmeden çıkartmalar, efektler, üç yüz altmış derece özelliklerle geliyor. İster anlık bir görüntü çekin ister içe aktarın. Anı yaşayın, anında paylaşın diyerek kendisini özetliyor bir anlamda. Sağ üstte bulunan en boy oranlarıyla sosyal medyalar için uygun boyutlarda çıktı almanız sağlanıyor. Basit bir araç olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ancak Apple uygulamayı geliştirmeye devam ediyor. Ekim ayında yeni arayüz, dikey ve yatay video destekleriyle iPhone on ikide H D R desteğine eriştiğini görüyoruz. Pratik video oluşturma yardımcımız ise Quik. GoPro tarafından geliştirilen uygulama modern ve müzik ritmine uygun videoları hızlıca yaratmanıza yarıyor. Videonuzun kilit anlarını seçmenizi istiyor önce uygulama. Bu anları seçtikten sonra sizden bir tema belirlemenizi istiyor ve müziği, yazı fontlarını ve geçiş efektlerini buna göre otomatik olarak oluşturuyor. Ufak tefek düzenlemeler yapabilirsiniz tabii. Ancak size çok iş bırakmadığını, kolay anlaşılır ve seri bir arayüze sahip olduğunu belirtelim. Bize göre Quik'i işlevine göre değerlendirdiğimizde tek eksiği, bu kadar pratikliğe yönelikken video çıktısını hızlıca farklı platformlara göndermemizi sağlayamaması oldu. Sizi son aşamada biraz bekletiyor. Sizler için hemen her amaca yönelik uygulamalar bunlardı ve yalnızca ücretsiz, filigran eklemeyen alternatiflere baktık. Sonraki videolarda ücretli alternatifleri de incelememizi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Mobil, masaüstü ve akıllı cihazlara dair yeni videolarla karşınızda olana kadar görüşmek dileğiyle.